Doğru diyorsun lan. Seneye de artık taş kemiririz.
Alakası var şimdi
Niye sevineyim oğlum? Dün aldığın ekmek bugün 20 lira olursa şaşırma. Noel ruhumu? Ulan adamın verdiği hediyeler bozuk çıktı, bozuk. Bir de Noel ruhu diyorsun. Geçen yılki mini fırını hatırlıyorsun değil mi?
Ufak bir sıkıntımız var arkadaşlar. Saçma sapan. Kardeşim biz bu hesabı başka türlü nasıl ödeyebiliriz?
Hayırdır lan, bu saatte zil mi takıldı?
Neyse, ben bunu yiyorum. Helal et.
O ne lan?
<laughs> Sizin çatıdan buldum. Elma şekeri. <laughs>
Lan manyak! O telsiz bir kere. Ver onu bana.
Vermem.
Bak verirsen sana elma şekeri veririm.
Tamam al. Hey, bu armut şekeri.
Bu ne iş oğlum? Kim atmış bunu çatıya? Kim tuzak kuracak oğlum? Düşmanımız bile yok.
DS'yi gördüğüm zaman ona öyle bir acı çektireceğim ki öldürmem için yalvaracak. Babaanne, bana bir tane daha hediye al. Ulan kerata, cebimde maaş bırakmadın şerefsiz torun.
O yüzden senin dediğin olay çok saçma. Bir dakika lan. Bunda SD kart var. Yani konuşmaları kaydediyor o. Babanın hayrına koymamışlar bunu herhalde. Bana 2 saniye ver.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Biz seninle böyle mi anlaştık ya? Sen benim
Tamamdır aga. Sesi telefona aktardım. Bakalım ne konuşulmuş.
Efendim, hediyelerimiz hazır. Onları kızağınıza yerleştirdik. Tam 7 milyar Hediye var.
Çekirdek var mı çekirdek?
Tamam, bundan sonrasına karışmayın cüceler. Kafanıza göre takılın.
Peki efendim ama bir şey sormak istiyorum.
Lan oğlum çekirdek var mı?
Ne soracaksın bakalım?
Dünyada 7 milyardan fazla insan var. Diğerleri neden hediye alamıyorlar? Yoksa yaramazlar listesindeler mi?
Hii, çekirdeğe zam gelmiş.
Yaramazlar listesi diye bir şey yoktur. Evsiz insanlara hediye vermeyi saçma bulduğum için onları eliyorum.
Vay kırmızı masa örtüsü, içi helyumla dolu boygaz tüpü annesi tarafından eldivenle sevilmekten bile reddedilmiş camide ayakkabı çalan çocuğu. Vallahi birader ben de senin kadar şaşırdım. Bu şerefsiz yolda görsem ikinci el sitelerinde gel gel yapan balon diye satarım. Aga bu dünyadaki en kötü insanın bile yapmayacağı bir şey. Dediklerim yanında az bile. Şu an bu kafayla öyle bir plan yaparım ki Noel babalığı bıraktırır, cami önünde Kur'an-ı Kerim sattırırım. Sen bana bırak. Doğru diyorsun birader. Ben uçtum.
Sen içeri geç, ben getireceğim motoru. Polise gidiyorum. Ömer'in yapamadığını ben yapacağım. Seni bitireceğim Şevval. Sen göreceksin.
Saat 2:39.
Öyle bir yaparım ki.
Bu sefer DS beni bayıltamayacak. Çünkü elimde uyuşturucu dart var. Aha gördüm seni. Hıa! Vay canına. DS eşyaya dönüşmüş.
Tiki, ip getir ip. Bayıldı bu. Bir de galiba altına sıçtı. Yok lan, bu baya baya altına sıçtı. Sabah pişik olacak. <laughs> Kalk lan kalk. İş saatinde uyumak mı olur lan? Cici bebek kutusu.
Lanet olsun. Birazdan cehennemi yaşayacağım.
Ne cehennemi lan? Cehennem benim işkencelerim yanında oyuncak kalır.
Eyvah, sıçtık desene.
Zaten sıçtın oğlum. Sen sandalye değil, bokunun üstüne oturuyorsun şu an.
Yo, hepsi çalışıyordu valla.
Burada mesele bozuk eşyalar değil. Mesele evsizlere hediye vermemesi.
Sen bunu ispatlayamazsın.
İspatlayamam he? Tiki lahmacun küreğimi getir.
Tamam tamam, anlatacağım abi.
Sıkıyorsa anlatma valla. Küreği bir tarafına saplarım.
Ne zaman çöpün yanına gitsem bu evsizler çöplerimi karıştırıyor. Ve ben bundan rahatsız oluyorum.
Ulan sen bize çöpten hediye getiriyorsun şerefsiz.
Sizin burada eşyalar çok pahalı. Bizim ülkeden de yurt dışı eşya sokturmuyorlar. Ne yapayım?
Bak sen işe. Ülkenin Noel babası bile fırsatçı olmuş, görüyor musun?
Beni bırakmanız için ne yapmam lazım?
Vallahi biz yeni bir bozuk eşya istemiyoruz. Sen düşün.
Size yeni eşyalar getirirsem beni salar mısınız?
Tabii efendim. Kakalayacaksın yine bize bozuk eşyaları. Boyayacaksın kıçını kıza. Güle güle kaçacaksın değil mi lan?
Aa yok vallahi öyle yapmam. İsterseniz ben size bir kart vereyim.
Sana iki seçenek sunuyorum birader. Ya evsizlere yemek verirsin ya da ikinci seçenek.
İkinci seçenek nedir?
Orası sürpriz. Sen kararını ver.
Ben asla evsizleri yemek dağıtmakla uğraşamam. Çok saçma.
Tiki küreğimi getir hacı.
Oh be, en azından evsizlere yemek vermedim.
Seneye de bekleriz. Gel gel balonu.
Bir daha bu ülkeye adımımı bile atarsam ışıklı yılbaşı ağacı olayım. Bari şunu çıkartsaydınız ya. Nasıl kıza oturacağım şimdi?
Yok yok, sen öyle kal. O sana yakıştı.
Allah belanı vermesin, ben gidiyorum. Bir an önce buradan gitmeliyim.
Bir dakika lan. Sen benim armut şekerimi çalan çöpçü baba değil misin?
Seni hiç alakadar etmez.
Ulan şimdi sıçtım ağzına. Vay!